Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Ben Merve Albayrak. Bugün sizlerle birlikte uzunca bir aradan sonra bir kez daha bir araya gelebildiğim için gerçekten çok mutluyum. Yeni yılın yani 2024'ün ilk videosunu çekebildiğim için hem çok mutluyum hem de anladığınız üzere gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım bu yıl her zamanki gibi bir arada olabildiğimiz, her hafta birbirimizi görebildiğimiz, birbirimizi duyabildiğimiz ve sürekli olarak bir şeyler paylaşabildiğimiz bir yıl olur. Ve en önemlisi de biz bunları yaparken tüm sevdiklerimiz eksiksiz bir şekilde bize eşlik etmekte olur. Benim yeni yıl dileklerim bu şekildeydi. Ve bugün sizlerle bir Noel günü hakkında, daha doğrusu trajediyle biten kabus gibi bir Noel günü hakkında konuşacağız. Yani başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Semina İmam olayı hakkında konuşacağız. Ama öncesinde eğer sizlerin de bu şekilde benden anlatmamı, araştırmamı, bu kanalda yer vermemi istediğiniz olaylar varsa her zaman için Instagram DM yoluyla benimle iletişime geçebilir. Videolarda kullandığım görsellerden veya materyallerden rahatsız oluyorsanız beni podcast kanalları aracılığıyla da takip edebilirsiniz. Bunu da sizlere hatırlatmak istedim. O zaman daha fazla uzatmadan bugünkü videomuza konu olan Semina İmam hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Bugün sizlerle İngiltere'nin Cardiff kentine gidiyoruz. 2014 Noel'inde yaşanmış akıllara durgunluk verecek cinsten bir olay hakkında konuşacağız. 2014 Noel'inde Semina İmam, İngiltere Cardiff'te yaşamakta olan 34 yaşında genç bir kadındı ve gerçekten çevresi tarafından oldukça sevilen ve insanların şifacı olarak tabir ettiği olumlu, ılımlı, gerçekten çok anlayışlı bir kadındı. Çevresindeki herkesin akıl danıştığı, hatta sık sık yardım talep ettiği bir insandı. Çünkü insanları kucaklama konusunda, onları hoş görebilme konusunda oldukça başarılıydı. 34 yaşındaki Semina o dönemlerde Costco adlı yerel bir mağazada bölge müdürü olarak çalışmakta ve oldukça sosyal bir yaşam sürmekteydi. 2014 yılının son günlerinde sevgilisi Roger Cooper ile yeni bir hayata başlamak üzereydi. Ancak planları ne yazık ki çok büyük bir trajediyle sonuçlandı. Aslında Semina ve sevgilisi Roger aynı zamanda iş arkadaşıydılar. Yani meslektaş sayılırlardı. İkisi de aynı mağazada çalışmaktaydılar ve zaten yolları tam olarak bu şekilde kesişmişti. Roger Cooper aynı zamanda 41 yaşında bir adamdı ve aynı şekilde kendisi de en az Semina kadar çevresindeki insanlar tarafından saygı duyulan, hatta takdir edilen bir insandı. Yani böyle insani ilişkileri güçlüydü diyebiliriz. Semina ve Roger tanıştıkları andan bu yana, yani yaklaşık 2 yıl boyunca gerçekten çok tutkulu bir ilişki yaşamaya başladılar. Birbirleri konusunda oldukça iyiydiler ve birbirlerinin dilini anlıyor gibiydiler. Ve en çok da 2014 Noel'i için gerçekten çok heyecanlıydılar. Çünkü bu Noel'i birlikte geçirmek için ellerinden geleni yapmaktaydılar.
Hatta bir otel odası ayırtmışlardı ve geceyi orada birlikte romantik bir şekilde geçirdikten sonra daha sonrasında Semina ertesi sabah ailesinin yanına gidecekti ve yılbaşına kadar onlarla birlikte vakit geçirmek istiyordu. Anlayacağınız üzere her şey kulağa oldukça makul geliyordu. Hatta Semina geceyi daha iyi planlayabilmek adına o gün Marks and Spencer'da kalan son birkaç parça bir şeyi almak için erkenden çalıştığı ofisten çıktı. İş arkadaşları onu en son ofisten çıkarken yani saat 16.00 sularında görmüşlerdi. İddialara göre genç kadın daha sonrasında yakınlardaki bir dükkana giderek bir şişe Bellini ve yanında ikram edebilmek için bir kutuda tatlı almak üzere yola koyuldu. Ancak gün sonu onun için bir trajedi olacaktı. Çünkü ertesi sabah olduğunda kimse ondan hiçbir haber alamıyordu. Biliyorsunuz ki geceyi sevgilisi Roger'la geçirdikten sonra ertesi sabah erkenden ailesinin kuzeydeki evine giderek onları ziyaret edecekti. Fakat ertesi sabah olduğunda ne sevgilisi Roger ondan haber alabiliyordu ne de aile üyelerinden herhangi birisi onunla iletişime geçebiliyordu. Yani genç kadın bir önceki gün saat 4 sularında çalıştığı iş yerinden çıktıktan sonra onu bir daha gören kimse olmamıştı. Sevgilisi ve aile üyeleri bir önceki geceden beri onunla iletişime geçemiyorlardı. Zaten Semina en son olarak çalıştığı iş yerinden çıktıktan sonra akşam saatlerinde kendi kız kardeşini aramıştı ve onunla anne babasının durumu hakkında konuşmuştu. Bu aslında böyle havadan sudan bir konuşma gibiydi. Annem babam nasıllar, iyiler mi? Yarın sabah erkenden yola çıkacağım ve sizleri ziyarete geleceğim şeklinde bir konuşmaydı. Zaten bu konuşma sonucunda kız kardeşine ertesi sabah oraya gideceğini, hiç vakit kaybetmeden bunu yapacağını da söylemişti ve bu yolculuğu birinci ağızdan teyit etmişti. Fakat ertesi sabah olduğunda Semina'nın söylediği hiçbir şey ne yazık ki bir gerçekliğe kavuşamadı. Çünkü aile üyeleriyle iletişime geçemediği gibi onların evine de gitmeyi başaramamıştı. Ve her ne kadar ilk başta bu insanlar tüm sakinliklerini koruyarak kızlarının eve gelmesini bekleseler de bir süre sonra bu bekleyiş gerçekten ümitsizlikle sonuçlandı. Çünkü sonuçta Christmas'tı ve yollar kalabalıktı, insanlar sürekli oradan oraya gidiyordu ve kızlarının başına bir şeyler gelmiş olabileceğinden gerçekten çok endişeleniyorlardı. Bu yüzden de daha fazla vakit kaybetmek istemediler ve öğleden sonra kızlarından hiçbir haber alamadıklarını yetkililere bildirdiler. Böylelikle polisler her yerde hep bir elden Semina'yı aramaya başladı. Herkes bir panik hali içerisindeydi. Fakat bu noktada polislerin gerçekten çok iyi bir iş çıkarttığını söyleyebiliriz. Çünkü bu kadın 34 yaşında ve Noel'i başka biriyle geçirmek istemiş olabilir demeden bu haberi alır almaz, ilanı açar açmaz her yerde gerçekten çok temkinli bir şekilde Semina'yı aramaya başladılar.
Bu konuda gerçekten çok özenliydiler, aileyle bir işbirliği içerisindeydiler ve Semina'yı bulabilmek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Ama çok geçmeden 4 Ocak tarihinde gerçekten sürpriz bir gelişme yaşandı. 4 Ocak 2015'te Semina'nın arabası çalıştığı yerden 65 mil uzakta sakin bir yerleşim yeri olan Luton sokağında terk edilmiş bir halde bulundu. Çantası, valizleri ve yaptığı alışverişler arabada değildi. Polisin şüpheli bulduğu hiçbir parmak izi veya ne genç kadına ne de herhangi birine ait hiçbir iz yoktu. Araba birileri tarafından özenle temizlenmiş ve terk edilmeye hazırlanmış bir halde görünüyordu. Dahası sürücü koltuğu oldukça arkaya çekilmiş bir haldeydi. Oysa ki Semina orta boylarda genç bir kadındı. Yani sürücü koltuğu bu kadar arkaya çekilmiş bir haldeyken arabayı kendisinin sürmesi imkansızdı. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda anlaşılıyordu ki bu arabayı buraya getiren kişi Semina değildi. Arabayı başka biri sürmüştü ve büyük ihtimalle 1.80-1.85 boylarında bir erkek olduğu tahmin ediliyordu. Peki genç kadının arabası neden buradaydı? Neden terk edilmiş bir haldeydi? Ve neden özenle temizlenmiş bir şekildeydi? Birileri arabadaki tüm delilleri yok etmeye çalıştıysa Semina'nın hayatı gerçekten tehlikede olabilirdi. Böylece bu olay bir kayıp davası olmaktan çıktı ve anında bir cinayet soruşturmasına dönüştü. Polisler arabada ve Semina'nın evinde yaptıkları aramalarda da onun telefonuna ulaşmayı başaramadılar. Onun herhangi bir özel eşyasına da ulaşamamışlardı. Fakat onun operatörüyle iletişime geçildiğinde genç kadının son zamanlarda yaptığı aramalar ve mesajlar ortaya çıkmıştı. Tahmin edersiniz ki Semina son mesajını sevgilisi Roger'a atmıştı ve bu mesajda oldukça kızgın ve saldırgan görünüyordu. Sevgilisi Roger'a beni ciddiye almadığın için çok kızgınım, ben planladığımız üzere gidiyorum demişti. Yani bu sanki böyle bir vedalaşma veya göz korkutma gibi, gözdağı verme gibi olabilirdi. Belki de sevgilisi Roger'a kendince bir ceza vermek istemiş ve bu yüzden de kimseye haber vermeden birazcık ortalardan kaybolmuş ve sadece kafa dinlemek istiyor olabilirdi. Veya birileri aşırı derecede tüm bu olayın bu şekilde görünmesini istiyor da olabilirdi. Haliyle hal böyle olunca polislerin ilk ve öncelikli şüphelisi Semina'nın 41 yaşındaki sevgilisi Roger olmuştu. O andan itibaren dedektiflerin bu tuhaf cinayetin parçalarını bir araya getirmesi çok da uzun sürmedi. Semina'nın telefonundaki son veriler polisi onun Roger'la birlikte Lancaster'a doğru seyahat ettiğini ortaya çıkardı. Fakat olayda hala uyuşmayan bir şeyler vardı. Yani ilişkileri bu kadar yolunda giderken ona zarar veren kişi sevgilisi Roger olabilir miydi? Polisler tabii ki ilk olarak Roger'ı sorgulamaya başladılar ve onun hayatını derinlemesine incelemeye başladılar. Ve bu noktada gerçekten rahatsız edici çok fazla detay vardı. Çünkü Roger'ın yaklaşık 4 senelik bir ilişkisi vardı.
Ve bu ilişki ciddi bir ilişkiydi. Hatta daha öncesinde sevgilisi Roger'dan hamile kalmıştı ve Roger'ın ısrarlarıyla birlikte çocuktan kurtulmuşlardı. Ve ne yazık ki Semina bu ilişkiyi biliyordu. Fakat Roger tarafından sürekli manipüle ediliyordu. Roger genç kadına bu ilişkinin aslında daha öncesinde bittiğinden, artık sevgilisiyle hiçbir yakın ilişkisi olmadığından, fakat sevgilisinin kendisine zarar verme eğiliminde olduğu için onu bir türlü bırakamadığından falan bahsediyordu. Semina ilk başlarda bunu bir süre boyunca hoş görmeyi başardı. Yani evet, Roger gerçekten iyi bir adamdı. Kendisine bağımlı hale gelmiş bir kadını yarı yolda birdenbire bırakmak istemiyordu. Fakat bu durum bir süre sonra çirkinleşmeye başladı. Ve Semina son olarak artık 2014 senesinde birlikte geçirecekleri Noel gecesine doğru bu işten gitgide rahatsız olmaya başladı. Ve sık sık Roger'ı bu konuda uyarıyordu. Hatta ona net bir şekilde ya gider sevgilinden ayrılırsın, bu ilişkiye bir son verirsin ya da ben senden ayrılırım demişti. Yani bu ilişkiyi ya tamamen bitirmeyi kafaya koymuş bir haldeydi ya da Roger sevgilisinden ayrıldıktan sonra onunla tamamen ciddi bir yola girmeyi falan umuyordu. Fakat işler çok da Semina'nın umduğu gibi gitmedi. Çünkü Semina Roger'ın sadece tek bir sevgilisinden haberdardı. Ama Roger'ın aslında Semina'nın bildiğinin dışında bir sevgilisi daha vardı. Yani bu tipiyle 3 kadını aynı anda idare etmeyi bir şekilde başarabiliyordu. Bu yani gerçekten erkeklerin sihirli özelliği falan olabilir. Yani böyle bir adamın bile 3 tane kadını aynı anda idare edebilmesi, kafasında 40 tane tilkinin dolaşması ve hiçbirinin kuyruğunun birbirine değmemesi bana gerçekten çok garip geliyor. Ama bu noktada şunu da düşünebilirsiniz. Bu adamın zaten 3 tane sevgilisi var ve hepsini bir şekilde aynı anda idare etmeyi başarabiliyor. Yani diğerleri değil de neden Semina'yı ortadan kaldırmış olmak istesin? İşte polislerin de aklını kurcalayan şey buydu. Yani sırf Semina ilişkiyi bitirmek istiyor diye Roger ona zarar verme potansiyelinde görünmüyordu. Fakat daha sonrasında polislerin çiftin aslında birlikte bir yolculuğa çıktığını öğrenmesiyle birlikte işin rengi değişmeye başladı. Çünkü biliyorsunuz ki Semina saat 4 sularında çalıştıkları iş yerinden çıkmıştı ve onun hemen ardından Roger de ofisten çıkarak genç kadına eşlik etmişti. Aslında iş yerinden birlikte ayrılmışlardı, ayrı ayrı arabalarla ayrılmışlardı. Fakat buradan biraz uzaklaştıktan sonra Semina kendi isteğiyle kendi sürdüğü arabadan indi ve Roger'ın arabasına bindi. Daha sonrasında çift Roger'ın şehirden uzakta yaşamakta olan erkek kardeşinin evine doğru bir yolculuğa çıktılar. İşte tam da bu noktada Semina kendi kız kardeşini aradı ve biraz aileleri hakkında konuştuktan sonra ertesi sabah onlara ziyarete gideceğini söyleyerek telefonu kapattı.
Çift daha sonrasında Roger'ın erkek kardeşi David'in evine geldiklerinde arabadan indiler ve aslında bu noktada Semina büyük ihtimalle Roger'ın ailesinden biriyle tanışacağı için gerçekten çok heyecanlıydı. Hatta aldığı bir şişe alkollü içkiyi ve tatlıyı da burada arabadan indirdi ve birlikte David'in evine geldiler. Şimdi polisler Semina'nın izini David'in evine kadar sürmeyi başardıkları için hiç vakit kaybetmeden Roger ve erkek kardeşi David'i gözaltına aldılar ve sorgulamaya başladılar. Polisler Roger ve erkek kardeşi David'i tutukladıktan sonra her ikisinin de evlerinde bir arama başlattılar. Fakat Roger'ın evinde Semina'ya ait hiçbir iz çıkmazken onun erkek kardeşi David'in evinde Semina'ya ait bir takım özel eşyalar çıktı. Örneğin Semina'nın o gün aldığı bir şişe içki ve bir kutu tatlı ne yazık ki David'in dolabındaydı. Polisler David'in önüne bu delilleri koyduğunda, yani Semina'ya ait eşyaların onun evinde bulunduğunu söylediklerinde David onlara kendince bir hikaye anlatmaya başladı. İddialarına göre o gün kapısı çaldığında karşısında sadece Semina vardı. Abisi Roger yoktu. Yani Semina buraya kadar yalnız gelmişti. Bunun üzerine David onu içeriye buyur etti ve birlikte oturmaya başladılar. Ancak Semina içeriye girdikten sonrasında David ona birkaç kere çay ikram etmeye çalıştı veya başka bir şeyler içmesi için ısrar etti. Fakat genç kadın hiçbir şey içmek istemedi. Bunun üzerine David bir anlığına sinirlendiğini iddia ediyordu ve mutfağa giderek bir mutfak havlusunun üzerine sıvı kalay döküp daha sonrasında Semina'nın bulunduğu odaya gittiğini ve bu havluyu Semina'nın suratına kapattığını iddia etti. Daha sonrasında genç kadının bu yüzden nefessiz kaldığını ve hayatını kaybettiğini, bu yüzden de paniklediği için ondan kurtulduğunu iddia etmişti. Aslında tahmin edersiniz ki bunu itiraf etmesinin tek sebebi polislerin onun evinde yaptığı aramalarda Semina'ya ait eşyalar bulmuş olmalarıydı. Ancak gördüğünüz üzere bu hikaye pek de inandırıcı değildi. Yani Semina ve David'in yollarını kesiştiren şey tamamen kopuk kalıyordu. Hikayede birçok kopukluk vardı ve polisler bunda bir şekilde Roger'ın da parmağının olabileceğini düşünmeye başladılar. Zaten hemen sonrasında her iki kardeş de halen daha gözaltındayken bir vatandaştan polislere bir ihbar geldi ve kimliği gizlenilen bu kişi polislere David'e ait bir mülkün detaylı bir şekilde aranması gerektiğini söyledi. Polisler bunun üzerine David'e ait bir araziye gittiler. Bu arazide genç adama ait küçük de bir kulübe vardı ve kulübenin girişinde garip bir tabela bulunuyordu. Tabelanın üzerinde yazanlarsa şunlardı: Beni daha fazla sinirlendirmeyin, cesetleri gömeceğim yer kalmadı.
Yani bu öylesine asılmış bir tabela mıydı yoksa gerçeklik payı var mıydı? David daha öncesinde de birilerinin hayatına kastetmiş miydi? Ne yazık ki bunu gerçekten tüm detaylarıyla bilen tek kişi David olarak kalmaya devam ediyor. Fakat polisler bu araziyi detaylı bir şekilde aramaya başladıklarında onları gerçekten çok zorlu bir süreç bekliyordu. Çünkü arazi engebeli ve çamurlu bir alandaydı. Fakat uzun arayışlar sonrasında nihayet toprağın altında bir naylon parçası bulmayı başardılar. Fakat ne kadar çekerlerse çeksinler bu parçanın devamı gelmiyordu. Yani sanki bu parça toprağa tamamen gömülmüş bir haldeymiş gibiydi. Ve polisler anında bu bölgede bir kazı işlemi başlattılar ve toprağın altından bir uyku tulumu çıkarmayı başardılar. Tahmin edersiniz ki uyku tulumunun içerisi doluydu. Polisler uyku tulumunu çıkarttılar ve içini açıp baktıklarında içinde tanınmaz halde bir vücut olduğunu gördüler. Bu vücut tamamen naylon parçalarıyla, poşetlerle ve havlularla sarılmış bir haldeydi. Kafasında yeşil bir poşet vardı ve boynunda da uzunca bir atkı vardı. Polisler ilk etapta bu kişinin kimliğini tespit edemediler. Çünkü kendisi hayatını kaybettikten birkaç saat sonra gömülmüştü ve uzunca bir zamandır toprağın altındaydı. Fakat yapılan çalışmalar sonrasında ne yazık ki bu bedenin 34 yaşındaki Semina İmam'a ait olduğu tamamen teyit edildi. Böylelikle kardeşler 7 Ocak 2014 tarihinde hayata kastetme şüphesiyle anında tutuklandılar. Duruşma esnasında ortaya çıktı ki Roger daha öncesinde de sevgilisi Semina'nın hayatına son vermeye teşebbüs etmişti. 12 Aralık 2014 gecesinde Semina, South Premier Inn adlı bir otelde düzenlenen bir Noel partisine katılmıştı ve burada alkol alıp oldukça yorgun düşmüştü. Fakat o gece sevgilisi Roger genç kadına bir mesaj atmıştı. Kendileri için bir otel odasında yer ayırttığını ve Semina'yı o otelde beklediğini söylemişti. Fakat polisler, yani daha doğrusu yetkililer bu otelin kayıtlarını araştırdıklarında o geceye ait hiçbir rezervasyon bulunamadığını fark ettiler. Yani ne Roger adına ne de Semina adına o gece Roger'ın söylediği gibi bir rezervasyon yoktu. Ancak Roger'ın erkek kardeşi David ne yazık ki Semina'nın o gece katıldığı partinin bulunduğu otelin karşı tarafında bir arabanın içerisinde genç kadının otelden çıkmasını bekliyordu. Çünkü amacı onu kaçırmak ve oradan uzaklaştırmaktı. Fakat Semina Roger'ın mesajını o gece boyunca göremedi. Çünkü içerideki kalabalıktan ötürü bir ara telefonunu kaybetmişti.
Ve telefonunu bulup mekandan çıkarken de oldukça sarhoş olduğu için tekrardan mesajlara geri dönmedi. Hatta büyük bir ihtimalle kendisine atılan mesajları fark etmedi bile. Ve mekandan çıktıktan sonrasında doğrudan mekanın önünden bir taksiye binip oradan uzaklaştığı için de David onu arabanın içerisine çekmeyi başaramamıştı. Zaten o esnada David ve Roger kendi aralarında şifreli bir şekilde mesajlaşıyorlardı. Daha doğrusu Star Wars ağzıyla konuşuyorlardı. Çünkü büyük ihtimalle telefon kayıtlarında, yani olası bir durumda telefon kayıtlarının incelenmesi durumunda yaptıkları şeyin ortaya çıkmasını istemiyorlardı. İşte bu yüzdendir ki Semina bir taksiyle otelden uzaklaştığında David abisi Roger'a şöyle bir mesaj attı. Hedefte kalın, hedefte kalın, bekleniyorsunuz Roger. Ancak planları tamamen başarısız olduğunda ve Semina güvenli bir şekilde evine gitmeyi başardığında ise bu sefer David yeni bir mesaj attı ve hiçbir anlamı yok, puan yok, fırsat penceresi kapandı demişti. Ve böylece sadece 12 gün sonra kardeşler bir kez daha nişan aldılar. Noel arifesi saat 16.00'da Semina Roger'ın hemen ardından işten ayrıldı. Her biri kendi arabasıyla yola çıktı. Çift yakınlarda tekrardan buluştu ve ne yazık ki Semina kendi arabasından inerek Roger'ın arabasına bindi. Arabasını sakin bir yan sokağa park eden Roger ve Semina birlikte Lochester'a doğru yola çıktılar. Çift David Cooper'ın evine saat 5'ten sonra gelmişlerdi. Akşamın erken saatleriydi ama kış olduğu için hava erkenden kararmıştı. Semina'nın David'in mülküne girer girmez David tarafından saldırıya uğradığına inanılıyordu. Birkaç hafta önce David eBay üzerinden kloroform satın almıştı ve büyük ihtimalle ne yazık ki Semina'nın hayatına kloroform kullanarak son vermişti. Aynı zamanda antimon, kadmiyum, kalay, civa ve arsenik gibi metalik elementlerin kombinasyonları da ne yazık ki Semina'nın vücuduna tesir etmiş bir halde bulundu. Saat 18.25'te Roger geri dönüş yolculuğuna çoktan çıkmıştı. Şimdi diğer sevgilisinin yanına gitmekteydi. Arkasına bıraktığı Semina ile alakalı her şeyi kardeşi David'e havale etmişti. Yani David Semina'nın vücudundan kurtulacaktı, onun arabasından kurtulacaktı, onun özel eşyalarından kurtulacaktı ve olay yerini tertemiz bir hale getirecekti. Böylelikle Roger polisler olası bir durumda kendisinden şüphelendiği takdirde diğer sevgilisini şahit olarak tutabilirdi. Yani hayır, Semina'ya ben hiçbir şey yapmadım, zaten o gece sevgilimle birlikteydim diyerek tüm bu işlerin içinden sıyrılabilirdi.
Böylelikle tek bir an bile tereddüt etmeden ne yazık ki diğer sevgilisinin yanına gitti. Hatta bu noktada üzerindeki şüpheleri azaltabilmek adına Semina'nın telefonundan kendisine bir mesaj atmıştı ve bu mesajda öfkeleniyorum, gerçekten ilgilenildiğimi hissetmiyorum ve planladığımız yere gidiyorum yazıyordu. Bu sırada David ise profesyonel bir şekilde Semina'nın vücudunu ortadan kaldırmak için elinden geleni yapıyordu. Sonraki günlerde ise tüm bunların ortaya çıkmasıyla beraber kardeşler çıkartıldıkları mahkemede 1 Ekim 2015'te jüri tarafından oy birliğiyle hayata kastetmekten dolayı suçlu bulundular ve Noel'e gelindiğinde ikisi de parmaklıklar ardındaydı ve her biri 30'ar yıl hapis cezasına çarptırılmışlardı. Zaten olayla ilgili bildiğimiz şeylerin ipuçlarını bize sadece David'in verdiğini, Roger'ın ise kendisine yöneltilen tüm suçları büyük bir ısrarla reddettiğini söyleyebiliriz. Aslına baktığınız zaman Roger'ın Semina'yı ortadan kaldırmak için gerçekten hiçbir geçerli sebebi yoktu. Semina zaten Roger diğer ilişkisini sonlandırmazsa ondan ayrılacağını dile getirmişti. Fakat Roger'ın en büyük korkusu Semina ile olan ilişkisinin ortaya çıkması, diğer sevgilileriyle başının belaya girmesi ve iş yerindeki diğer arkadaşları tarafından aforoz edilmekti. Bu yüzden de yetkililerin tahminlerine göre Roger hem diğer sevgilileriyle arasının bozulmasından korktuğu için hem de iş yerindeki statüsünün tehlikeye girmesinden korktuğu için köklü olarak Semina'dan kurtulmak istemişti. Peki bu noktada erkek kardeşi David'i nasıl bu kadar kolay bir şekilde ikna edebilmişti? Sonuçta David'in Semina ile alıp veremediği hiçbir şey yoktu. Yani ikisinden birinin bile bu olaydan caymak istememesi ve ikisinin de Semina'yı ortadan kaldırmak için bu kadar gönüllü olması gerçekten tüyler ürpertici. Sizler bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Bu olay hakkında eklemek veya düzeltmek istediğiniz bir şeyler varsa mutlaka yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Benim artık kahküllerim var.